Arkadaşlar iyi günler. Ocak ayı içindeyiz. Geçen sene bu vakitleri yarım metreden fazla kar vardı. Bu sene maalesef kış gelmedi. Şeyi çekelim. Gördüğünüz gibi bu sene kış yok. Arıların genel durumuna bakacağız Ocak ayı içinde. Arılar şu anda kış bakımında olması gerekiyordu. Ne durumda olduğunu hep beraber izleyelim. Kovanımızı açıyoruz her zaman olduğu gibi. Üşümesin diye arıları yapmıştık. Hafiften bir duman vuruyoruz. Arılarımızın genel durumu hakkında. Arılarımızı yine görüyorsunuz. Arılarımız şu anda biraz kış bakımında, kış salgımında gördüğünüz gibi. Arıları şımarmasın diye hafiften duman vuruyoruz. Arımız 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 çıtalık bir kuvvetli bir arı bu zamana göre iyi sayılır. Arımızı fazla ellemiyoruz. Daha önce hazırlamış olduğumuz 2'ye 1 şerbeti şu anda görüyorsunuz 2'ye 1. 2 şeker bir su olarak ölçü o şekilde diyeyim ben size. Arılarımızın şerbetlerini arılarımız kapatmış. Biz de onu şey etmek için yapıyoruz. Evet, arılarımız şu anda şerbet çekebilir. Bu tarafını az yükseltiyoruz. Arımızın şerbeti daha iyi çekmesi için. Konya şekerin hazırlamış olduğu birinci arı yemi. Fondant şeker veriyoruz arılarımıza. Arılarımızı bu şekilde fondant şeker de verdik. Bu şekilde arının üstüne koyduk. Bu üstten alacak. Yine arımızı üşümemesi için bu şekilde kapatıyoruz. Bir iki arımıza daha bakalım ne durumda olduğuna. Diğer arımıza geçiyoruz. Arıların genel durum iyi. Bu sene arılarda bir ölüm olayı yok. Arıları sonbaharda ilaçlamaları güzel yaptım. Bakımlarını çok iyi yaptığım için maalesef arılarımda çok şükür herhangi bir zayiat yok. İlk defa açıyoruz beraber. Bu arımızda 1, 2, 3, 4, 5. çıtada. Arımız şu anda salgımda. Sonbaharda vermiş olduğum ki fondant şekeri bitirmişler. Arımız gayet sakin bir arı. Kafkas F1. Fondant şekerlerimiz birer kilo. Biz bunu yarımşar kilo olarak veriyoruz. Bu şekilde.
Fondant şekeri daha iyi alması için bu şekilde hazırlıyoruz. Yine arımızı kapatıyoruz. Arımıza az miktarda da şerbet vereceğiz. Şerbetteki amaç arıyı az da olsa yavruyu açmak. Evet, şerbetimizi verdik. Evet, bu şekilde alabilecek şekilde şerbetimizi verdik. Güzelce kapatıyoruz. İzolasyonu mutlaka iyi yapmamız lazım. Çünkü ocağın 28-25'inden sonra havaların soğuyacağı söyleniyor. Kar yağacağı söyleniyor. O yüzden biz üst kapağının üst kısmını mutlaka en iyi şekilde kapatıyoruz. Kapağın iyice oturması için kovanların üzerine taş koyuyoruz bu şekilde. Bir arımıza daha bakıyoruz. Bu arımız Maçel'den almış olduğum Kafkas ana verdim bu arıya. Bu arının genel durumu hakkında bakacağız. Evet. Ana arı kafesi. Bu kafesle gelmişti anamız. Evet, arımız salkımda şu anda. 1, 2, 3, 3,5 çıta civarında. Görüyorsunuz arılarımızı. Arımıza şöyle bakıyoruz. Hafiften vuruyoruz. Şımarmaması için de bakacağız ama genelde bu zamanda arı pek elletmez çıtaları. Arımız 3 çıtada. Hiç ellemeyelim. Şimdi hava hafiften safi, tam istediğimiz sıcaklıkta ayarda değil. Açacaktık fakat uygun görmedim.
Arımıza yine fondon şeker veriyoruz arımıza. Bu şekilde üstünü kapatıyoruz. Mutlaka izolasyonu çok iyi yapıyoruz. Bu şekilde ikinci çuval artı bir tane daha. Ne kadar sıkı üstten kapatırsak o kadar iyi olur. Evet, bu şekilde bu arımızda 3 çıta. Gayet iyi bu zamanda. Gördüğünüz arılarımız genelde 3, 4, 5'er çıtada. 6 çıta olan da var. Şu anda en iyi arı bizim bu kış yöresine göre 3 çıta. Arılarımızın genel durum iyi. İnşallah karı bekliyoruz. Kar yağarsa daha iyi olur bizim için. Benim şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.